Merhaba arkadaşlar. Şimdi AliExpress'ten aldığım bir ürünün çeker testini internette araştırdım. Ve bununla ilgili bilgi bulamadım. O yüzden bu konuda video çekmek istedim. Simago'ya ait florokarbon, %100 florokarbon diyor. Bir misina 0,40 10.8 kilogram çekeri var diyor. Bu anlamda siz de yararlanacağınızı düşünüyorum. Alacağınız ya da almayacağınızı siz karar verirsiniz. Bir florokarbon testi, bir de çeker testini yapacağım. Öncelikle florokarbon şeyi söyleyeyim. Bu misinadan çok hoşuma giden buradaki misina kesme yeri. Bir de burada misina sabitleme yeri var. Hani burası hoşuma gitti bu anlamda. Öncelikle yanma testi yapalım. Yanma testini ben daha önce yapmıştım ama hani burada tekrar sizin karşınızda yapayım. Bakın. Gördüğünüz gibi siyah kül gibi oldu. Evet. Yanma testini geçti. Şimdi çeker testi yapacağım. Çeker testinde fır döndüye, klipsli fır döndüye clinch knot deniliyormuş. Ben de açıkçası yeni öğrendim. Clinch düğümü atacağım. Yani ismini yeni öğrendim. Sürekli atıyordum da ismini bilmiyordum. Evet.
Düğüm tamam. Şimdi el tartımla çeker testini ben de ilk defa deniyorum. Çünkü video üzerinde böyle, YouTube üzerinde böyle bilgi bulamadım. En azından sizin işinize yarayacağını düşünüyorum bunun. Evet. 4.5, 5.8, 6.3, 6.7, 7'yi gördüm. 7.8, 7.8. 7.8'i gördüm arkadaşlar. Evet, kendisi 0.40, 10.8 kilogramdı. Bunda 7.8 kilogram değere ulaştım. Bilginiz olsun. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize kolay gelsin.